Son günlerin en çok konuşulan isimlerinden biri olan Arda Güler, futboldaki yeteneği ve yükselen kariyeriyle adından söz ettirirken, ünlü rapçi Massaka da rap dünyasında sert tarzı ve şarkılarıyla dikkat çekmeye devam ediyor. Ancak bugün spor ve müzik dünyası herkesi şaşırtan bir gelişmeyle sarsıldı. Arda Güler ve Massaka sosyal medyada yayılan beklenmedik bir diss şarkısının hedefi oldu. Olay, sabah saatlerinde YouTube ve Spotify'a düşen bir parçayla patladı. İsmi şimdilik gizli tutulan bir rap sanatçısının Arda Güler ve Massaka'ya doğrudan göndermeler yaptığı sözler hem futbol hem de rap camiasında bomba etkisi yarattı. Şarkının sözlerinde Arda Güler'in genç yaşına rağmen üstüne binen beklentiler ve Real Madrid'de yaşadığı zorluklar tiye alınırken Massaka'nın sokak kültürü ve mafya temalı şarkıları sert bir dille eleştirildi. Sosyal medyada kısa sürede Nasu Arda Güler ve Dosasto Massaka etiketleri trend listesine girerken hayranlar iki isme yapılan bu dise adeta savaş açtı. Twitter, Instagram ve TikTok'ta binlerce kişi Arda ve Massaka'ya destek mesajları yağdırdı. Bazı kullanıcılar şarkının haddinden fazla saygısızca olduğunu savunurken, bazıları da müzikte ve sporda eleştiri normaldir diyerek sanatçının sözlerini savundu. Massaka, olayın ardından Instagram hikayesinde kısa ama net bir açıklama yaparak, "Bu piyasada laf atan çok olur ama herkes masaya oturamaz" ifadelerini kullanarak diss'e meydan okudu. Rap dünyasında bu cevabın ardından yeni bir diss savaşı başlayacağına kesin gözüyle bakılıyor. Öte yandan Arda Güler'in bu durum karşısında nasıl bir tepki vereceği merak konusuydu. Genç futbolcu antrenman sonrası yaptığı kısa açıklamada "Sahada konuşurum, kelimelerle değil" diyerek olgun bir duruş sergiledi. Bu açıklama hem taraftarların hem de futbol dünyasının takdirini topladı. Diss şarkısının kim tarafından yazıldığıyla ilgili farklı söylentiler de dolaşıyor. Bazı kaynaklara göre şarkının arkasında genç bir rapçi var ve bu hamle tamamen ismini duyurmak için yapılmış. Ancak şu ana kadar sanatçıdan resmi bir açıklama gelmedi. Futbol ve müzik dünyasını bir araya getiren bu ilginç olay sosyal medyada daha uzun süre konuşulacak gibi duruyor. Arda Güler ve Massaka'ya destek veren hayranlar, "Kimse bizim idolümüze laf edemez" diyerek her iki ismin arkasında dimdik duruyor. Eğer sen de bu tarz gündem haberlerini kaçırmak istemiyorsan kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Daha fazlası için takipte kal.